Evet arkadaşlar, bugün kuzenlerimizden bir BİM'den aldığı ürün, kırtasiye ürünlerini göster size tanıtacağım. Evet arkadaşlar, o zaman göstermeye geçelim.
Evet, ilk e, bu arada bu kameraman benim arkadaşlar. E, Ramazan'ın en büyük ablasıyım.
Sen sadece göster, gösterme. Ay böyle.
E, suratını kapat, suratını kapat, suratını kapatır mısın?
Hayır.
Kapat. Bu benim küçük kardeşim. Onun eşyalarıyla başlayacağız. Evet Orhan, başla bakalım. İlk göster. Ver. Ver bana.
Abla dur, ben böyle
Ver bana, ben tanıtacağım. Evet. Evet arkadaşlar, bu o, e, kardeşimin ismi Orhan bu arada.
ben kendiminkilerini tanıtacağım.
Orhan'ın kalemliği şu şekilde dinozorlu. Şu şekil çift taraflı, yardım edelim lütfen. Heh, Ramazan yardım et. Şu şekil diğer bölümünü de aç. Bak ilk bakın ilk bölümü şu şekil. Çift, yani çift gözlü şu şekil. Bim'den aldık.
Pamuklu bir.
Pamuklu ki şey kalemlik, pamuklu değil ve çok kaliteli bir kalemlik bence. Tam erkeklere uygun. Evet, diğer e, malzemelerimize geçelim. Evet, Rotring'in böyle bir kalemlik kalem seti var. Şu şekil bir kurşun kalem. Göstereyim. Bakın Rotring, hatta markası, durum ters tutuyormuşum. Kusura bakmayın. Güneş e, ışık yansıyor. Rotring'in böyle bir tane kurşun kalemi.
Abla ben sadece böyle açacağım, sen
Sonra Rotring'in bu e, kırmızı kalemi. Pardon. E, heh, Rotring'in şu şekil bir tane kırmızı kalemi. Ve Rotring'in silgisi, beyaz silgisi şu şekil. Şu şekil e, set var. E, sonra kardeşim ve Studi'nin yirmi dört yirmi dörtlü boya kalemini aldı. Yani resmen içinde her renk var. Renklerini şu üstten görebilirsiniz. Sarı, ten rengi, kırmızı, lacivert, mavi, mor, e, sonra bordo, bordo mu tam bilmiyorum. Kırmızı, pembe, sonra çok açık bir mor, yani lila.
bordo bordo. Lila.
İşte bu şekilde renkleri var. Çok kaliteliler.
Yeşil falan.
Evet, diğerine geçelim. Bu da çıt çıtlı dosyası şu şekil. E, erkek, hem erkeklere hem de kızlara uygun bir şey bu. Yani unisex. E, A dört desenli çıt çıtlı zarf dosya. İçi de, içi de şu şekil. E, bu küçük kardeşimin eşyaları bu kadar da. Şimdi büyük kardeşime geçelim, Zeynep'e. Efendim. Evet, bu şimdi kardeşimin böyle hem silgili hem açacaklı bir tane ve e, tatlış bir şey almış. Şu şekil kapağını kapatayım.
Abla de ki Abla onu göster.
Tam göstereceğim, bekle.
Abla de ki arkadaşlar
Susar mısın? Evet, şu şekil kapalı bir şey, e, bu şekil. Pek anlam veremedim.
ters kapağını ters
Neyse ama yeter takmışım, pardon, kafası burada olması lazımmış.
takın.
E, böyle açınca hem silgi var hem de bakın burada açacak var. Şu şekil çıkartayım onu da. Hı, açacak var.
Oradan
Evet, al bakalım. Çok ucuzdu yani. Kaç T L'ydi? yirmi T L miydi neydi? on, on beş T L'ymiş şu şekil elinde.
yok on beş.
Hı.
Kapalı. Heh. Evet. on beş T L hem silgi hem açacak, çok uygun. Evet, şimdi geçelim. Çift taraflı Studi'nin e, fosforlu kalemlerine şu şekiller. Kırmızı ve pembe. Şu şekil, bekle, durur musun? Bırakır mısın? Şu şekil var. E, bu şekil patili kapağı var. Durun size hemen göstereyim. Bakın kapağı patili. Hemen sıkayım.
Takayım mı? Takayım mı?
Evet, taktım.
Diğerleri ver ver.
Takmaya çalışıyorum. <laughs> Tak şuna. Bakın e, sadece bu özelliğiyle kalmıyor ve ikiye de ayrılabiliyor. Çek bakalım. Çek çek, sert çek. Şu şekil ikiye ayrılıyor.
Ama asla gözükmüyor.
Evet, asla hiç gözükmüyor şu şekiller. Yani geçirilmeli. Evet, geçir bakalım. Bu şekil yani sekiz renk oluyor ama dört tane kalem çok uygun bence. Ve bu yirmi, kırk sekiz, ha, elli dokuz T L pardon, ben unuttum.
altmış, altmış, altmış. altmış da geç.
Ha, altmış diyelim, diyelim geçsin bu şekil. Ee, ver bakalım. Pembe, kırmızı, sonra lila, değil mi? Lila, mavi, mor, kahverengi, pembe ve yeşil.
Hı hı. Aslında bu lila değil, açık pembe.
Ha, açık pembe gibi bir şey. Açık pembe lilanın ortası gibi. Evet arkadaşlar, bu e, kız kardeşimin de bu kadardı. Şimdi geçelim benim malzemelerime. Benim malzemelerimi Ramazan tanıtacak. O zaman başlasın.
Evet arkadaşlar, ablamın şöyle beşli bir tükenmez,
Altılı ama bir tanesini anneme verdim. E,
şöyle bir tükenmez kalem seti var.
dört tane mavi tükenmez, bir kırmızı, bir tane de siyah tükenmez.
Çünkü ablam çünkü yedinci sınıfa geçiyor.
Evet, yedinci sınıfa geçtiğim için bana çok lazım oluyor. Ortaokulda çok lazım olmaya başlıyor böyle tükenmez.
Herkes kendi sınıfını en son tanısın.
Hı hı, tükenmez kalemler.
Kaçıncı sınıf?
Ee, zaten en son
Herkes.
en son herkes kendisini tanıtacak. Bir an e, başım döndü, deprem oldu zannettim. Kusura bakmayın, bir an böyle kesmek zorunda kaldım.
Benim de az önce.
İşte bu şekil e, dur göstereyim. Bunlar kaç T L'ydi?
Tam bilmiyorum.
E, tam bilmiyoruz yani, hatırlamıyoruz. Ama yani hala fişi bizde, hatırlarsak size TikTok yani short üzerinden paylaşırız.
Ama muhtemelen bu yirmi iki T L'de.
Abartma.
Vallahi.
yirmi iki T L'ymiş. Sonra neyse bunu e, bu çift taraflı fosforlu kalem elli dokuz T L ile altmış T L diyelim geçsin. Zaten bunu te-, kendi kız kardeşimle tanıttım. <clears throat> Kendi kız kardeşime tanıttım. Daha bence tanıtmama gerek yok. Aynı renkler çünkü. Şimdi diğer e, ürünümüze geçelim. Bunu alalım lütfen.
T L'de. elli T L.
elli T L'ydi bu, kırk dokuzdu galiba.
Evet, kırk dokuz elli T L.
Neyse şu şekil sekizli tükenmez kalem var. Bu şekil açı.
Açayım istiyorsan.
O şekil değil. Şu he. Bakın şu şekil her rengi var. sekiz renkli ve mükemmel. Şu an sadece şu sarı biraz açık yazıyor. Bakın size uçlarını da göstereyim, uçların kalınlığını.
Aç.
Bakın. Uçları bu şekil.
Bir tane de sarıya mı göstereyim?
Bir tane de kahverengi göstereyim. Sonra son kez bakın görün.
Sarıyı göster.
Arkadaşlar.
Görüyor musunuz bilmiyorum.
Abla sarıyı açamıyor.
Ver. Bunlar biraz zor açılıyor. Ben de açamıyorum. Çek bakalım. Sarıyı çek. Çek. Evet, açıldı.
Ha gayret. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değil.
Arkadaşlar bu hangi renk abla?
Yeşille mavinin karışımı galiba bence.
Koyu yeşil. Bakayım.
Neyse evet arkadaşlar, şimdi e, bir sınıflı kendimizi ve sınıfımızı tanıtalım. Evet.
Ramazan Orhan'dan başlayalım.
Evet Orhan, senden başlayalım. Suratını gösterme. Evet.
Evet arkadaşlar, ben bir de birinci sınıfa birinci, ben ikinci sınıfa geçtim.
İkinci sınıfa geçiyor.
Arkadaşlar ben dördüncü sınıfa geçtim.
Arkadaşlar ben e, Zehra, yani kameraman, kameraman, kameraman
Bu arada benim adım da Zeynep.
Zeynep, bu da Orhan.
İkinci ismim de var. O da Nur.
O senin ikinci ismin değil. Zeynep Nur direkt ismi. Benim ikinci ismim var.
Hayır.
Yok, senin ikinci ismin var, evet.
Ben Orhan'ım o yüzden.
Bunun Zeynep, bir de ikinci ismi Nur. Benim Zehra Nur direkt.
Evet, birleşik onu.
Evet arkadaşlar, ben yedinci sınıfa geçiyorum. Allah rahmet eylesin. Seneye L G S var. Ee, Ramazan şu an burada yok.
Arkadaşlar bu
Ramazan kardeşiyle uğraşmaya, kardeşiyle e, ilgilenmeye gitti. Ben burada ke- kendisini tanıtacağım.
üçüncü sınıf.
Kendisi yani ismi Ramazan. Zaten tanıyorsunuzdur büyük ihtimal. Ee, dördüncü sınıfa, pardon, üçüncü sınıfa geçiyor. Hani kendisi çok akıllı, çok, çok akıllı bir çocuk.
Benden bir yaş. Bir de arkadaşlar şu silginin böyle silgisini çıkarabiliyoruz.
Yani evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanal e, kuzenimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yüzlerimizi göster.